Uzayda o kadar ışık yılı geçirdik ama bir kez olsun gülümsediğini görmedim Orn. Tamam, insanlığın kaderi bizim elimizde ama biraz eğlenmenin kime ne zararı olacak canım? Koruma ünitesi komutanı Galio konuşuyor. Olası bir yaşam alanı tespit edildi. Gidiyoruz. Teramekalara dikkat edin. Bize benziyorlar ama beyinleri yıkanmış gibi. Ne düşündüklerini bilmiyoruz. Sırtınızı bana yaslayabilirsiniz çocuklar. Ama ben yokken yaslamayın, düşersiniz. Bir başka tehlikeli keşif görevine çıkmadan önce hepinize gurur duyduğumu söylemek istedim. Eski cılız ve yorgun bedenimi özlüyor muyum? Hayır, hem de hiç. Durum kontrolü, güneş panelleri tam kapasitede, hedefleme sensörleri temiz, keyifler yerinde. Uzayda uçarken düşüncelerinle uzun süre baş başa kalıyorsun. Pek hoş olmuyor. Diğer koruma ünitelerinin mizacı çok ciddi. Hiçbiri burnundan kablo aldırmıyor. Zihnimi koca bir mekaya aktardılar. Bilim cidden insanın ağzını açık bırakıyor. Kanatlarımı düşünmediğim bir an bile yok. Nasıl olsun ki uçabiliyorum be. Lider olmak kolay iş. Ekip arkadaşlarına güven, mutlu olmalarını sağla ve kara deliklerden uzak tut. Olası tehditleri kafaya takmıyorum. Yakın tehlike alarmımı boşuna taktırmadım sonuçta. Teramekalara ne oldu? Yeni gezegen arayışlarına öncülük ediyorlardı. Ama sonra onlarla irtibatımız kesildi. Teramekalarda bir farklılık var. Uzayın derinliklerinde bir şey ya da birini mi buldular acaba? Çelikten kılıçlarıyla ancak tırnaklarımı keserler. Tarayıcılar devrede. Parti ne tarafta? Aha! Güzel. Mizah devrelerim çalışıyor. Tam da buna ihtiyacım vardı. Koruma ünitesi olmak beni kanatlandırdı. Lider olmanın sırrı ne mi? Herkesin hevesini canlı tutmak. Bu boyda olmak ne güzelmiş. Sığınak operasyonu devam ediyor. Yerleşeceğimiz yerde kapıları kalıbıma göre yapsınlar.
Belleğimi temizlemem lazım. Esprilerden yer kalmadı. Burada ne tuhaf gezegenler varmış böyle. Bizi Teramekaların bir üst modeli gibi düşün. Bayağı, hem de bayağı iyi görünüyorum. Teramekalar yollarını kaybetti. Onlara rehberlik edeceğiz. Bir ara böyle bir rüya görmüştüm. Yine kanatlarım filan vardı. Hareketlerim biraz, nasıl desem, mekanik. Herkese mükemmel olduğunu hatırlatmak benim görevim. Uçmak iyi güzel ama bazen tepelerine konmak daha keyifli. Bölgedeki canlılar zararsız görünüyor. İnceleyeceğim. Kanatlar her açıdan 10 numara görünüyor. Yalan mı? Hiçbir koruma ünitesinin gitmediği yerlere gidiyoruz. Sence nasıl bir liderim Orn? Yapıcı eleştirilerine her zaman açığım. Şakalarıma bir kere gülsen ölür müydün Orn? Yani uzayda bir yerde dev canavarlarla dolu bir gezegen mi var? Tarzını beğendim. Matboya mı kullandın? Kötü karakterin sen olduğunu bilmeyen yoktu. Tarzını beğendim. Matboya mı kullandın? Numaranı alabilir miyim? Seri numaranı. Ha, sanırım onların gezegenini es geçebiliriz. Geri dönüşümün faydası olur muydu ki? Otomatik çeviri, beni yüzüstü bırakma. Koca bir mekayla dövüşe mi tutuşacaksın sahiden? Silahlar hazırda, ne olur ne olmaz. Lütfen ben de kendime yeni bir gezegen arıyorum deme. Tehdit değerlendirmesi sürüyor. Aman ne güzel. Kimse konuşup anlaşmaya yanaşmıyor. Amma güçlüyüm. Birilerinin canını epey yakabilirim. Kişilik notları fazlasıyla öfkeli. Gözlerimden meka yağı mı akıyor? Aa, ağlayabiliyorum. Elime koluma sağlık. Kusura bakma dostum, milyarlarca hayat söz konusu. En azından irtibata geçmiş olduk. Dev bir meka olmak gibisi yok. Müsaadenle Orn. Koruma ünitesi adına teşekkürler. Rica ederim. Hiç fena değiliz. Böyle çok güçlü olduk. En büyük düşmanım Chibi Galio.
Koruma ünitesi Galio insanlığı kurtarmaya geldi. Çok hızlı, onu yenemiyorum. Olamaz. Ne var? Daha önce hiç G650 model koruma ünitesi görmedin mi? Anlamadım. Sensörlerim zorbaları susturuyor da. <laughs> Yakıtım tükenmek üzere. Kusura bakmayın. Kanatlar açılıyor. Oh, bayılıyorum buna ya. Dış tarama vakti mi geldi? Dış tarama vakti. Bazı bozuk veriler tespit edildi. Yeniden başlatma gerekli. Herkes buraya baksın. Kanatlarım bir şey söyleyecek. Siz burayı halledersiniz. Size güveniyorum. Güçlü ve sessiz tipler biraz baskı görünce paramparça olur. Buradaki her şey amma saldırgan. Bir an canlanacağını düşünmedim desem yalan olur. Elveda koca adam, vaktin doldu. Sana haksızlık olacak. Gelsene dövüşelim. Gevşe biraz. Savaş sistemleri hazır. Çarpışma uyarısı. Merhaba düşman yaşam formu. Savaş stratejileri indiriyor. İşte bir hedef. Odaklanıldı. Bölgeyi temizle. Hedefe kilitlendim. Sen yürek mi yedin? Meka yumruk. İnsanlık için. Eğlence başlasın. Güç sınırları ayarlanıyor. Tepemin devresini arttırma. Uzay dönüşü. Olasılıklar hesaplanıyor. Savaş moduna bayıldım. En azından dostlarımın yanındayım. Umarım yedek almışlardır. Oo, bir şey geliştirildi. Bu meka sürprizlerle dolu. Rakamlar büyüyor, hoşuma gitti. Kalkışa geç. Meka dayağı. Çifte bela. Kanat darbesi. Atom çekici.
Oo. Yıkıcı fırtına. Yoldan çekil. İyon patlaması. Kanat tutulması. Haşin esinti. Erdemli rüzgar. Uah. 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 Hop dedik. Baş başayız. Gel sarılalım. Buradayım. Hayran kaldın. Ne dedin sen? Galaktik yumruk. Benden kaçamazsın. Turbo atılma. Dayak geliyor. Kimi kurtarayım? Uçuş modu devrede. Hadi gidelim. Yardım isteyen koruma ünitesi hizmetinizde. Pardon, geciktim. Tehlikeyi sezdim ve geldim. Kanatlar iş başına. Koruma ünitesi hazır. Ben onların icabına bakarım. Dostumu rahatsız etme. Yettim. Yardıma geliyorum. Ben geldim. Birileri uslu durmuyor. Duydum ki tehlikedeymişsin. Kanatlar iş başına. Koruma ünitesi hazır. Yardıma geliyorum. Birileri uslu durmuyor. Kanatlar iş başına. Koruma ünitesi hazır. Yardıma geliyorum. Birileri uslu durmuyor. Beni özledin mi oğlum? Kanatlar iş başına. Koruma ünitesi hazır. Mekaların birliği adına. Yardıma geliyorum. Birileri uslu durmuyor.